Efendim merhabalar, Semerkant Radyo'da Nüktedan programıyla bugün de sizlerle birlikteyiz. Programımız başladı, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim nüktedan şahsiyetleri, nüktedan edebiyatçıları programımıza davet ediyoruz. Onlardan bahsediyoruz, yaptıkları nükteleri sizlere aktarıyoruz. Keyifli bir program olduğunu düşünüyoruz. Değerli dinleyenler, bu programda da nüktedan şair Hamamizade İhsan ve divanındaki mizahi manzumelere değineceğiz. Efendim on dokuzuncu asrın sonuyla yirminci asrın ilk yarısında yaşamış olan Hamamizade İhsan, klasik Osmanlı şiir üslubuyla şiirler kaleme alan edebiyatımızın divan sahibi son şairlerindendir. Gerek devrinde gerekse ölümünden sonra kendisi hakkında kaleme alınan yazılarda yaşadığı devrin sayılı nüktedanları arasında yer aldığı belirtilmiştir. Hakkında yapılan değerlendirmelerde Hamamizade zeki, zarif, mizaha yatkın şahsiyetiyle övülmüştür. Değerli dinleyenler, hayattan zevk alan, yaşama sevincini tadan her insan bu lezzeti başkalarıyla da paylaşma arzusu içerisinde olabilmektedir. Bu paylaşımın sosyal hayattaki en güzel karşılığı tebessümdür elbette. Tebessümün yani gülmenin sebepleri arasında en dikkate değer olgularsa insanların birbirlerine latife, nükte, fıkra, şaka, ironi, hiciv, mübalağa ve espri yapmalarıdır. Efendim Türk toplumunda İslamiyet öncesine kadar görülebilecek mizahi kültürün varlığından söz edilebilir. Nitekim çeşitli kaynaklarda buna kanıt olabilecek ifadeler mevcuttur. Bu kaynaklardan biri Türk İslam Edebiyatı'nın ilk yazılı mahsullerinden olan ansiklopedik sözlük nitelikte olan Divan-ı Lügati Türk'tür. Söz konusu eserde yer alan külüt kelimesinin halk içinde gülünç olan şey açıklamasıyla izah edilmesi, Türk kültüründe mizahın tarihi seyri hakkında ön fikir vermektedir. Değerli dinleyenler, şunu da belirtmek gerekir ki Anadolu kültüründe gerek sıradan esnaflar arasında gerekse ilim erbabı ve şairler arasında mizahi yönü, nüktedan yönü öne çıkan şahsiyetler toplumsal bir fert olarak daha fazla ilgi görmüş ve söz konusu şahsiyetlere karşı daha fazla hüsnü kabul sergilenmiştir. Nükteden şahsiyetlerin kendi nükte üretme ve mizah yapma kabiliyetleri dışında sosyal çevrenin de bu yöndeki şahsiyetlere sempatiyle yaklaşması bazı şair ve ediplerin bu tarzda şiir söyleme veya yazı yazma temayüllerini doğurduğu söylenebilir. Bu yöndeki temayüllerin başında nükte ve latifeyle olaylara bakan şahsiyetin ince ve kıvrak zekasının varlığı da yadsınamaz bir gerçektir.
Efendim, klasik Türk Edebiyatı'nın divan sahibi son temsilcilerinden Hamamizade İhsan da zarif ve mizaha yatkın şahsiyetiyle üstün zekasını nüktedanlıkla herkese kabul ettirmiş bir şahsiyettir. Kendisine ait divanı bulunan mizahi manzumeleri değerlendirmeden önce Hamamizade İhsan'ın hayatı, edebi kişiliği ve eserleri hakkında kısaca bilgi vermek yerinde olacaktır. Değerli dinleyenler, Hamamizade İhsan Bey dört Şubat bin sekiz yüz seksen beşte Trabzon'da doğdu. Babası Trabzonlu Hamamizade Hafız Ahmet Efendi, annesi Rize eşrafından Çelebizade Salih Ağa'nın kızı Nafia Hanım'dır. Küçük yaşta babasını kaybeden Mehmet İhsan ilk eğitimini kapı komşuları olan Hafız Hoca Seher Hanım'dan aldı ve ondan Kur'an öğrendi. Daha on dört yaşındayken Osmanlı Türkçesinin inceliklerini öğrenmiş olan Hamamizade, daha o yaşlarda süslü nesirler yazabildiğinden bazı kişiler önemli yazılarını ona yazdırıyorlardı. O dönemde Trabzon'un tanınmış isimleri olan İbrahim Cudi Efendi, Hatipzade Emin Efendi ve Arnavutzade Ahmet Efendi'nin sohbetlerinden faydalandı. yirmi yaşına gelmeden yazı yazmaya başladı. İlk şiirleri Trabzon ve İstanbul'da yayımlandı. Zaman içinde kendini yetiştirerek edebiyat, tarih, biyografi ve bibliografya alanlarına yöneldi. Mahalli dil ve folklor üzerine çalıştı. Kendisine teklif edilen Trabzon İdadisi Edebiyat Öğretmenliğini fahri olarak kabul etti. Efendim, hayatı boyunca kaleme aldığı ve yayınlanan eserleri şöyledir. Yolculukta diye bir eseri var. Henüz on beş yaşındayken ailesiyle birlikte çıktığı bir yolculuğu anlatan bir eserdir. Trabzon'da basılmıştır. Hamsinamesi vardır. Hamamizade'nin en meşhur eseri olan bu eser, edebiyat çevreleri dışında da büyük ilgi görmüş, hakkında birçok yazı yazılmıştır. Eserde Hamsi'nin edebiyattaki yeri bölümünde birçok manzum, mensur ve mizahi örneğe yer verilmiştir. Divanı var demiştik. Bilmeceler eseri var efendim. İçerisinde yedi yüz yetmiş iki bilmece bulunmaktadır. Bunların beş yüz altmış biri bizzat Hamamizade tarafından Trabzon'da derlenmiş. Diğerleri çeşitli yörelerden ve kaynaklardan alınmıştır. Baba Salim eseri var. Eserde halk şairi Baba Salim'in hayatı ve sanatına dair bir bölümden sonra şiirlerinden on koşma, bir destan, beş mizahi koşma, bir sakiname ve bir mizahi destana yer verilmiştir. Eser bin dokuz yüz otuzda İstanbul'da basılmıştır.
Laf Olsun diye bir eseri var efendim. Hamamizade'nin nüktelerinden ibaret olup yazarın oğlu tarafından İstanbul'da bin dokuz yüz kırk dokuzda yayımlanmıştır. Eserin başında Ali Nihat Tarlan'ın Hamamizade İhsan'da Nükte ve Zarafet, İbrahim Alaaddin Gövsa'nın Nükte ve Hamamizade, Ercüment Ekrem Talu'nun Bir İki Sözde Benden başlıklı yazıları ve Rusuhi Baykara'nın sekiz mısralık bir tarih manzumesi yer alır. Bir başka eseri Ömer Hayyam Rubaileri var. Bu eser bin dokuz yüz altmış altıda basılan ve ön sözü Ali Nihat Tarlan'ın kaleme aldığı eserin başında Rıza Tevfik Bölükbaşı'nın, müellifin ve oğlu Orhan Hamami'nin bazı açıklamaları bulunmaktadır. Efendim şimdi de nüktedanlığından bahsedelim Hamamizade İhsan'ın. Küçük yaşta babasını kaybetmiş ve ailenin sorumluluğunu çocuk yaşta omuzlarına yüklenmesine rağmen hayata dair olumlu açıdan bakmış olan Hamamizade, kendisinden bahseden pek çok kaynak onun hemen her ortamda gülümsemeyi, latife ve nükte yapmayı eksik etmeyen hayat dolu bir kişiliğe sahip olduğundan bahseder. Dürüst ve çalışkan biri olan, şairliği yanında edebiyat, tarih, biyografi, bibliografya ve folklor çalışmalarıyla haklı bir şöhrete sahip bulunan Hamamizade, devrin edebiyatçıları arasında sevilen bir sima ve edebi mahfillerin vazgeçilmez isimlerinden bir şair maderzat, yani anadan doğma şair olarak kabul edilmiştir. Yahya Kemal, Mehmet Fuat Köprülü, Ercüment Ekrem Talu, İbrahim Alaaddin Gövsa, Hikmet Münir gibi edebiyatçı arkadaşları tarafından divan edebiyatını iyi bilen, bütün sanatlarına ve inceliklerine vakıf olan, ezberinde binlerce beyit bulunan, aslen Trabzonlu olmakla birlikte gerçekte nadir yetişen bir İstanbullu olarak nitelendirilmiştir. Devrin sayılı nüktedanları arasında yer almış olan Hamamizade, zeki, zarif ve mizaha yatkın şahsiyetleriyle tanınmıştır. Laf Olsun Diye adlı eserinin ön sözünde Ali Nihat Tarlan, onun bu nüktedan kişiliğiyle ilgili şu sözlere yer verir. Kısaca Hamamizade İhsan, hayata baktığında onu kara gösterecek bir sebep bulamazdı. Bunları şunun için belirtiyoruz. O son devrin yetiştirdiği sayılı nüktedanlardan biriydi. Nükte ve zarafetin gerçek mahiyet ve ölçüsüne sahip isimlerdendi. Aynı eserde Ercüment Ekrem Talu yine Hamamizade'nin herkesce takdir edilen nüktedanlığıyla ilgili şu yorumları yapar.
Rahmetli İhsan'ın Karadeniz rüzgarları kadar keskin, horon havaları kadar kıvrak, Kisarna suyu gibi fıkır fıkır zekasından vakit vakit fışkırmış bulunan bu hüzmeler diyor. Değerli dinleyenler, Laf Olsun Diye adlı eserinde toplanan nüktelerine bakıldığında genel olarak uyarı veya eleştiri maksatlı mutayabelerden oluştukları görülür. Söz konusu bu nüktelerde Hamamizade samimi dil kullanmanın yanında muhatap aldığı kişileri kırmadan, incitmeden zarif bir şekilde uyardığı dikkatlerden kaçmaz. Söz konusu bu nüktelerden bir örnek vermek gerekirse, mektepte konuşuyoruz. Hamamizadelikten söz açıldı. Arkadaşımız Hoca S bu kelimeyi Arapçada güvercin, kumru demek olan hamameden getiriyordu. Halbuki atalarımdan beri hamam kelimesinden gelen soyadım için böyle bir yorumun ne gereği vardı? Hocam dedim, güvercin de, kumru de, beline kazma vurmadan dam üstünde saksağan de ve nasıl istersen öyle uçur. Ancak dolaştırıp hamamın kubbesine kondurmayı unutma demiş. Hamamizade İhsan Bey'in bu mizahi tavrı günlük hayatta sohbet ortamlarında söylediği nüktelerin ötesinde bazı eserlerine de yansımış ve kaleme aldığı divanda da bu tavrı sürdürmüştür. Ancak onun şiirlerinde mizah denince akla ilk gelen örnek Hamsiname adlı eseridir. Bu eserde şair kendi şehrine ve insanına has olan özellikleri çok ince ve usta bir mizahla kaleme aldığı görülür. Hamamizade'nin bu yönü kendi döneminde yaşamış olan birçok önemli isimden de takdir görmüştür. Bu isimler arasında Orhan Seyfi Orhon, Saadettin Nüzhet Ergun, Yahya Kemal, Faruk Nafiz Çamlıbel, Süleyman Nazif, Hakkı Süha ve Ali Nihat Tarlan gibi isimlerdir. Örneğin Yahya Kemal, "Buluştuk beş melami, altı sufi, üç de bektaşi. Gel ey Hamamizade, bezme şenlensin göbek taşı" şeklinde ifade ettiği beyit, Hamamizade'nin meclislerde aranan bir nüktedan olduğunu açıkça göstermektedir. Efendim dönemin önde gelen bir başka şairi Süleyman Nazif de Hamamizade'nin hem gazeldeki hünerini hem de nükteli söz söyleme yeteneğini şu beyitle hatırlatır. Görmek dilersen ey dili şellale-i beyanı, tarzı gazelde dinle ihsan nüktedanı demiş.
Devam ediyoruz efendim. Hamamizade'nin mizahi bir üslupla kaleme alınmış olan manzumeleri divanın sonunda yer alır. Mizahi manzumeler başlığı altında verilen bu bölümde Hamamizade bir Halil-i Pak Nihad lisanından bir latife, ıydiye, Hamsi kasidesi, Kudümiye, beraber terennüm, re'esen terennüm diyerek bir kıtayı tarihiye ve bir destan başlıklı manzumelerinde mizahi unsurları kullanarak okuyucunun yüzünde tebessüme vesile olmuştur. Daha önce de belirttiğimiz gibi on sekizinci asrın şairi Nedim gibi dertten uzak bir dünya görüşüne, şen, neşeli, coşkun bir söyleyiş biçimine sahip olan Hamamizade bu yapısını şiirlerine de yansıtmıştır. Örneğin bir Halil-i Pak Nihat lisanından adlı manzumede en dikkate değer beyit, onun mizahi yönünü de açıkça göstermektedir. Bu beyitte Hamamizade dünyanın komedisine, tiyatroya benzeyen hayatına kayıtsız bir şekilde kıs kıs güldüğünü, bundan dolayı kendi sesinin yani sözlerinin de zevk veren mizah tarzında olduğunu dile getirmektedir. Şöyle söyler: Kıs kıs gülerim müdhike-i aleme lakayt, zevk aver olur tarzı mizah üzere safirim der. Şair Şadi için kaleme aldığı bir latife adlı manzumesinde Hamamizade, ilk başlarda Şadi'yi över gibi görünmesine rağmen yakın arkadaşı olan Şadi ile alay eder tarzda nükteli dokundurmaları okuyucunun yüzünde bir tebessüme vesile olmaktadır. Şöyledir: Şair diyerek kendi eder kendini takdim, vardır bu komedyada onun haylice fendi. Eşarını eftali zaman eylerdi evrat, hacet komadan gayriye hep kendi beğendi. Aynı manzumede şair Şadi'nin boğazına düşkünlüğünü ve kilosunu da alay konusu yapan Hamamizade, Şadi'nin taş tekne dergahında yediği aşurelerin sayısını latife olsun diye abartarak okuyucuya sunmuştur. Kırk kase aşure yedi taş teknede bir gün, dergahta sema etti ederken dedelendi. Bir lahza doyup kanmadı ol batnı muazzam, kırk çeşmelerin ağzına bağlandı su bendi.
Efendim, İdiye başlıklı manzumeye gelindiğinde Hamamizade bayram alayından, bayramlardaki spor eğlencelerinden bahsettikten sonra sözü zamanın hallerinden açmak istese de bu sözlerin çok da ehemmiyetli olmayacağını dile getirir ve bu bahsi açmadan atasözlü, nükteli bir ifadeyle konuyu değiştirir. Şöyle ki, yüzemezmiş denilir laf ile peynir gemisi, bu lafın bir sonu gelmez mi, ne çan çandır bu. Hamamizade'nin divanında okuyucuyu tebessüme sevk eden en dikkate değer mizahi manzumesi şüphesiz Hamsi kasidesidir. Hamsiden yapılan yemek çeşitlerinden tutun da hamsi yeme adabı ve hamsinin faydalarına kadar pek çok konuya değinen şair yüz yirmi yedi beyitle belki de Türk edebiyatında bir hayvan etrafında kaleme alınan en uzun kasidelerden biridir. Şöyledir efendim. Bir sofrada tek soğan bulunsa, eyler bu da iktizayı hamsi. Envai taamı şöyle dursun, kafiydi şu bazlamayı hamsi. Cennette de çünkü ma hazarmış, zevk ehline baklavayı hamsi. Karadeniz'de halk arasında en fazla kabul gören balık hiç şüphesiz hamsi balığıdır. Hamamizade'nin diliyle bu durum hamsiyi balıklar arasında şampiyon yapmış ve kupaları her zaman bu balık toplamıştır. Hatta bu durum hamsiyi o kadar şımartmış ki hamsi balığı diğer hayvan etlerinin karşısında durup onlar için sala bile okumuştur. Esmak arasında şampiyondur. Hep kendi alır kupayı hamsi. Envai lahume karşı durmuş, meydan okumuş salayı hamsi. Efendim, Hamamizade'ye göre hamsi yemenin bir adabı vardır. Örneğin hamsi tuzlamasını yerken dikkat edilmelidir. Çok fazla yenmesi halinde oluşan hararetin yiyenin karnını Kerbela'ya dönüştürür. Kerbela'ya dönen midenin hararetini dindirmeye Dicle ve Fırat nehirleri bile yetmeyecektir. Şöyle söyler Hamamizade: Pek çok götürür su gafil olma, küplerdeki tuzlamayı hamsi. Bağlansa şat-ü Fırat kanmaz, cismindeki Kerbela'yı hamsi. Efendim, kasidenin hemen her beytinde mizahi malzemeyi kullanan Hamamizade, hamsinin anası ve babasını da belirtmiştir. Hamamizade'ye göre hamsinin anası palamut balığı, babası ise torik balığıdır. Akrabaları ise uskumru, tekir, kefal, lüfer ve ton balığıdır. Şöyle der Hamamizade devamla: Mader palamut denilse layık, zira şu torik babayı hamsi.
Uskumru tekir kefal lüferton, olmuşsa da akrabayı hamsi. Hamamizade'ye göre hamsi balığı Trabzon halkının başına konmuş bir devlet kuşudur. Öyle ki Trabzon'un alimleri hamsi yiyerek alim, şairleri de yine hamsi yiyerek kendisi gibi hamsi dostu olmuştur. Devletle murad alır Trabzon, konmuş başa bir hümayı hamsi. Alimleri hamsi har olurlar, şairleri aşinayı hamsi. Kasidenin sonunda Hamamizade hamsi ile ilgili bu kadar şakanın ve methiyenin yeterli olduğunu, zira hamsinin övülmesiyle alakalı binlerce beytin yazılması durumunda dahi hamsi övgüsünün bitmeyeceğini dile getirmiş ve hamsi bolluğunun ilelebet sürmesi için dua etmiştir. Şöyledir efendim sonu. Artık yetişir lisanı tebcil, artık yetişir şakayı hamsi. Binlerce de beyti bulsa bitmez, tesbihü dürri senayı hamsi. Feyz averi mülkü millet olsun, taruzu beka bekayı hamsi. Efendim Hamamizade'nin hamsi ile alakalı bu güzel şiirini aktardıktan sonra şöyle devam ediyoruz. Hamsi kasidesinden sonra Hamamizade dönemin Milli Eğitim Bakanı Mustafa Necati Uğural'ın Trabzon'u ziyareti münasebetiyle Marif redifiyle kaleme aldığı Kudumiye manzumesinde de yer yer mizahi unsurları kullanmıştır. Bu manzumede özellikle Bakan Yardımcısı Emin Bey'in son derece kuralcı kişiliğini deyimlerle mizah konusu etmesi dikkat çekicidir. Şöyledir efendim. Ez cümle bugün cayi emanette Emin Bey, beyneli kübera umdeyi erkan-ı marif. Kanunu füruzanı zekadır ki demadem, kaynatmadadır başlara kazganı marif. Zinhar onu incitmeye söyletmeye gelmez, şeytana takar istese urgan-ı marif. Sevgili dinleyenler, Mizahi Manzumeler başlığı altında kaleme aldığı bir başka şiiri Beraber Terennüm başlığını taşımakla birlikte bu manzume şairin yakın arkadaşı Halil Nihat'la birlikte müşterek kaleme alınmıştır. Tazmin olan bu manzumenin ilk beyitleri Hamamizade'nin çok sevdiği Florinalı Nazım Bey'e aittir.
Florinalı Nazım şairlik konusunda Faruk Nafiz Çamlıbel tarafından eleştirilmiş, kendisi de on üç beyitlik bir manzumesiyle bu eleştiriye cevap vermiştir. İşte Hamamizade Halil Nihat'la birlikte bu manzumenin her beyti önüne sekizer mısra ekleyerek tazmin etmiştir. Hiciv ve mizahın ortak bir şekilde sunulduğu bu manzumede Faruk Nafiz ince bir dil ve mizahi bir üslupla tehzil edilmiştir. Manzumenin hemen tümü aynı üslupla yazılmakla birlikte mizahi tarafı en üstün olan bendi şöyledir. Vaktiyle de zirzop sayılırdın, şımarıktın, noksan idi aklın, biliriz eski kaçıktın. Lakin yine pek böyle değildin, uyanıktın. Akranına nispetle biraz fikri açıktın. Bed mest değildin, bu kadar bazen ayıktın. Aklınca kalenderliğe saptın, bizi sıktın. Karilerinin ağzına her herzeyi tıktın. Yazmaktan usandın sanırım, sen bile bıktın. Vadi-i kadimin ne sönük nazımı çıktın. Şahsiyeti şiiriyeni birdenbire yıktın. Efendim söz konusu manzumenin tazmininden sonra Hamamizade Resen Terennüm başlığıyla ve kendi kalemiyle üç bent daha eklemiştir. Florinalı Nazım'ın övüldüğü ve bentlerin arasında mizahi yönü en fazla olanı şöyledir. Gör Nazım'ı devranı bugün bir eşi yoktur. Volkan gibidir fikri fakat ateşi yoktur. Öz kardeşi var sadece söz kardeşi yoktur. Yekpare giyer came-i irfan peşi yoktur. Minnet edemez kimseye gayret keşi yoktur. Alemde dubaracı değil şeşbeşi yoktur. Hep yektir onun attığı bir tek şeşi yoktur. Sizler gibi şübban ile hiç hoşbeşi yoktur. Şehbazı meanidir o elbet eşi yoktur. Dildar ona dildade olur mehveşi yoktur. Şeklinde Florinalı Nazım'ı övmüştür Hamamizade. Efendim yine Hamamizade'nin mizahi manzumeler başlığı altındaki diyerek başlıklı ve redifli gazeline gelindiğinde ise yine samimi bir dille kaleme alınan mizahi bir manzume ile karşılaşmaktayız. Şair bu manzumede tabiatı gereği latife, nükte ve ince manalı sözleri dile getirdiğini, okuyucunun zevkine göre istediğini seçebileceğini ifade etmektedir. Şöyledir efendim, latife, nükte, zarafet yazar, sunar tabım, mezak-ı aleme yer yer beğen beğen diyerek.
Diyerek başlıklı manzumeden sonra bir kıtayı tarihiye başlıklı şiirinde Hamamizade'nin mizahi üslupla kaleme aldığı manzumelerdendir. Burada Hamamizade çok yakın arkadaşı Kayserili Yaşar Şadi'nin Tarsus'ta bulunan Biberiye tarikatı şeyhi Halil Derelioğlu'nun verdiği ziyafete katılmasına tarih düşmüştür. Bu tarih manzumesinde Hamamizade arkadaşı Yaşar Şadi'nin çok et yemesiyle mizahi bir üslupla şakalaştığı görülür. Hamamizade'ye göre Yaşar Şadi'nin midesi o kadar büyük ve güçlüdür ki bir koyun sürüsünü dahi yese tümünü hazmedecek niteliktedir. Şöyledir efendim. Ne riyazet ne keramet bu ki hiç tınmayarak kırk tabak lahmı yedin daire-i paşada. Hazmeder cümlesin işkembeyi kübra sürer, sürüler mideni imkan bulamaz. Efendim Hamamizade'nin mizahi manzumelerinin son örneği bir destan başlığı taşıyan manzumesidir. Divanında hece vezniyle yazılan tek manzume özelliği taşıyan destan kırk bir dörtlükten oluşmaktadır. Hamamizade'nin arkadaşı Şadi'nin ağzıyla kaleme alınan destanda sevgiliyi tek görünce gece boyu birlikte sohbet etme arzusunu sevgiliye dile getirmek isteyen aşığın başından geçenler anlatılmaktadır. Her bir dörtlüğü mizahi açıdan değerlendirilebilecek niteliğe sahip olan bu destanda ironi, istihza, nükte, latife gibi birçok mizahi unsuru görmek mümkündür. Efendim biz burada kırk bir dörtlüğün kırk birini de e, sizlere aktarmayacağız tabii ki. Sizler için seçtiğimiz birkaç dörtlükten bahsedeceğiz. Şöyle ki, Cananı nasılsa tenhaca gördüm. Yaklaştım yanına erkancasına. Ayağı tozuna yüzümü sürdüm. Eski edep üzere divancasına. Dedim hayranım ey gül-i rana. Meşk alır ahımdan bülbülü şeyda. Egerçi hübana layık istina, kerem kıl sen amma ikramcasına. Biz güneş biliriz, futbol biliriz, hem erkan biliriz, hem yol biliriz. Kol bacak oynatır sağ sol biliriz. Döneriz meydanda harmancasına.
Mevlevi demişler bize Mevlevi, büyük dedemizden gördük mesnevi. Aldık şeyhimizden feyzi manevi, külah giydiririz kaftancasına. Hamami İhsan'dır o merdin adı, Köprülü Fuat da onun üstadı. Şuara zümresinden seversin şadi, onlar da bulunsun ihvancasına. Hicretin bin üç yüz kırk yedi anı, Aşık İhsan düzdü iş bu destanı. Şadi ile yaşasın cümle yaranı, sohbet eyleyip ihvancasına. Diye bu güzel şiiri kaleme almış Hamamizade İhsan. Değerli dinleyenler, böylelikle programımızın sonuna gelmiş olduk. Bu bölümde nüktedan bir şahsiyet olan, gerek çevresiyle girdiği diyaloglarda gerek manzum ve mensur eserlerinde nüktedan bir şahsiyet olan Hamamizade İhsan'dan bahsettik. Bir başka programda bir başka nüktedan şahsiyetle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.